İyi.
Karnın nasıl? Bir sıkıntıların var mı eskisi gibi?
Yok, rahatladım. Ayaklarım bile ağrımıyor. Karnım da ağrımıyor.
Ayakların da gayet rahat.
Tabii taşı dizlerim falan.
Dizlerine ağırlık bindiği için.
Ha, evet, ağrıyordu çok.
Bir günde 20 kilo verdin.
Bu hastaneye önerdiler. Geldim. Çok memnun, Allah razı olsun. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ben kilo aldığımı hissediyordum ama dedim ufaktan bir herhalde bir rahatsızlığım var ama neydiğini bilemedik ki. Ben onların sayesinde yeniden hayata tutunduk. Ondan sonra ağrılarım geçti. Sanki 20-30 kilo en az rahatladım. Yükümü taşıyabiliyorum artık. Ayaklarım falan ağrımıyor. Yani hiçbir yerimde bir şeyim yok, sıkıntım yok.
Havva Hanım karın şişliği ve karın ağrısı nedeniyle kliniğimize başvurmuştu ve ameliyat sırasında karnından yaklaşık olarak 20 kilogram ağırlığında bir kitle çıkardık. Ameliyatımız gayet başarılı geçti. Havva Hanım da gerçekten ciddi bir rahatlama sağladı. Kendisini sağlığına kavuşturduğumuz için biz de onurlu, gururluyuz.
Hastamız polikliniğe karın şişliği nedeniyle başvurdu. 54 yaşında bayan hastaydı. Yaptığımız ultrasonda yaklaşık 36 haftalık gebelik cesametinde bir abdominal kitle gördük. Doktor arkadaşlarla oturup hastayı değerlendirdik ve operasyon kararı verdik. Tabii operasyonun zorlu olacağını biliyorduk. Çünkü kitle çok büyüktü. Ultrasonda yaptığımız ölçümlerde az önce bahsettiğim gibi gebelik haftası olarak 36. haftaya tekabül ediyor. Büyüklük olarak söylüyorum. Bu da yaklaşık 40 santimlik bir kitleden bahsediyoruz. Hastayı laparotomi ile operasyonunu yaptık. Yaklaşık 20 kilo ağırlığında sağ yumurtalık kaynaklı kitle lezyonu çıkardık batından. Cerrahisi zordu fakat ekip arkadaşlarımızla bence doğru bir cerrahi işlem yapıldı. Sonrasında hastayı 2 gün boyunca hastanemizi takip ettik. Postoperatifte herhangi bir komplikasyon gelişmeyince hastayı evine taburcu ettik.